Ya git şuradan ya.
Abi daha ne istiyorsun?
Ya ben iyisini beğenmedim.
Bir tane de ben vurayım. Bak bir de bunun beş yüz kırk.
Aynen.
Bunu bir de çıkartamazsak falan yükleyelim aslında. Valla bu araba olsun bende. Ben dalga geçiyorlar. Barış abi diyor ki Vural bir de sen sür bakayım arabayı. Hepsi biniyor. Barış abi diyor ki Vural arabayı bir de sen sür, benimki dandik diyor seninkine.
Barış abi diyorsa doğru diyor.
Barış... İyi bak.
Lan İbrahim tavayla adam
Saat dokuzda yarın akşam.
Bak şimdi harekete bak. Şöyle bir uçarak, yükseklik kazanarak etrafa bakma taktiği. Lan.
Abi ne yaptın, ağaca kondun ya. Bir dakika arkadaşlar, annem arıyor, acil olabilir. Acil olabileceği için açıyorum. Alo. Efendim Sinem. Yayındayım şu anda, acildir diye açtım. Ne oldu söyle. Önemli mi? Dur korkutma beni. Evet tamam hadi öptüm baba. Arkadaşlar özür dilerim. Bu araki biliyorsunuz her her şey karışık. Depremler mepremler. Anam falan arayınca şey yapamıyorum, kapatamıyorum.
Yani nereden baksan iyi park. Güzel park ettik ha.
Barış G'den güzel oynuyorum kral demiş. Eyvallah kanka, zaten güzel oynuyorum ya. Barış G. Barış abi oyun, oyun oynayabiliyor mu ya?
Aa.
Bak ben hem mobilden oynuyorum.
Anneme niye Sinem diyeyim? Annemin telefonundan kız kardeşim aramış. Anlayın işte da.
Barış abi oyun, oyun oynayabiliyor mu ya? Bak ben hem mobilden oynuyorum, hem emülatörden oynuyorum, hem tabletten oynuyorum. Barış abi de sadece emülatörden oynuyor. Tabii ki de iyi oynayacağım Barış abiden.
<laughs> Kuzenim yazmış.
Tell me, what can I do?
Bir de bana ver şimdi.
Ben her türlü kaldırırım onu bu arada.
Yapma abi, sen nasıl bir tarafını ya?
Biliyorsun içe, içe doğru kaslarımla arkadaşlar.
Ya yok çıkmaz. Bakayım.
Yo yo dur dur. Çıkartacağım bunu.
Ne yapacağız? Ses mi atayım?
Ne oluyor
Çıkarmaya çalışırken adamlar basıyormuş.
Ya kırmızıyı al. Al al.
Abi alabiliyorsan Alacaksın tabii, kırmızı için yırttın kendini.
al. Kafasını da al.
Kafasını.
Oo.
Kafasını almasam.
Bunu da al.
Aldın her şeyi aldın.
Oo.
Ne oluyor sana lan?
Oğlum istediğim şeyleri alıyorum, çok mutluyum.
Ne oluyor sana?
Selim teşekkür ederim.
Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben bir ben bir duş alıp geliyorum. Ben bir duş alıp geliyorum.
Ben Allah'ın günahsız bir kuluyum.
Biz sizi ekle eklesek eklesek kabul eder misin?
Ama ben- Onu işte e, şu karşı taraftaki Barışçı'ya söylüyorsun, o ekli.
Başka bir
Ben ekleme yapmıyorum kankam ya.
Tamam. Dur Barışçı'ya söyleyeceğim.
<laughs> Ya topu misin oğlum?
Ha bot değil, bot değil. Önümde.
Niye öyle dedin? Ayıp lan.
Yani ekip herhalde. Squad olabilir.
Afiyet olsun, zühret olsun.
Güç sende artık. Honda modelleriyle gücünüzü keşfedin.
Hadi daha.
Geleceği beklemeyin.
Oğlum kaç tane reklam koyuyorsun Osurgan, vallahi telif atacağım ya. Oğlum kaç tane reklam koyuyorsun ya? Biz reklam izlemeye geldik, arada bir işte böyle video çıkıyor, ne var?
Bayılmıyor.
Abi bak.
Oğlum bayılmıyor.
Helal yapın.
Kankalar şurada bekleyin, bir hareket deneyeceğim. Şurada bekle. Şurada bekleyin, yan yana durun, hiç hareket etmeyin, bir hareket deneyeceğim, bir dakika. İzleyicilere görsel şölen arkadaşlar, iyi izleyin. Takipçilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Eyvallah. Ama, ama siz nasıl ölmüyorsunuz ya?
Oğlum taş at.
Ama kanka O koruma elbisesi varken ölmez ki. Abi niye dönüyor bu lanet olası video ya? yedi yüz yirmi p'ye düşür. Dın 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 dın.
Ama ama siz nasıl ölmüyorsunuz ya?
Oğlum taş at. Lan daha bir. Ananın avradını. Bir dakika, öldüm ben ya. Abi. Abi.
Barışçı gel buraya. Barışçı.
Bir şey soracağım, bunu Alihan mı yapmış sesi? Ses ne oğlum? Ya benim internet G G falan değil ama niye böyle anlamadım yani. Topik midir nedir bu ya? Bu ses Ali yani kendi sesini böyle kalın kalın kaydedip sonra şey mi yapmış? Onu böyle <laughs> iyice ses ayarlarıyla oynayıp böyle kalın mı yapmış? Barışçı. Böyle yapmış bak.
Barışçı, kızıma gel buraya. Seni de ağzına sıçayım.
Böyle bir şey yapmış benim.
Barışçı, benden asla kaçamazsın. Gel dedim buraya. <laughs> Enes abim senden çok daha iyi bir
Çok kötü korkuyorum.
iki, bir. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldi bir bak. Bakışları nimet nimet. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, ah kalbimi ver geri boşluk var.
Yalçın Yalçın go go go. Lan oğlum.
Bin bin bin.
Düşman görüldü.
Ben bin artık.
Buraya girmeyin. Ananı avradını satayım, ne oluyor? Ne oluyor?
Selamun aleyküm.
Ananı avradını. <laughs> Ya. Yara.
Yara. Dağ var anasını satayım. Dağ var, dağ var. Dağlar dağlar.
Video izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Her YouTuber yap yapıyordur bunu bu arada. Bunu her YouTuber yapıyordur.
Ya Alihan bana adam akıllı söyler misin kardeşim? Kim daha iyi?
İnkar edecektim edemedim.
Neyi söyleyeyim abi?
Ama o şeyden yani artık yoruldun yani ondan.
Kiminki daha iyi? Bak bak Alihan buradan konuş. Ne oldu lan?
Kanka lobiye dön oluyor ya galiba.
Alihan bu değil mi kardeşim?
Abi, diğer beyaz daha iyi ya, onu çıkardıysanız onu kullanın.
Hangi?
Diğer beyaz daha tatlı duruyor. Bu çok gri solmuş gibi gözüküyor bana göre.
Griciyim oğlum ben. Ben gri gri. Griciyim ben.
Yani ben mesela ben bunu ben bunu hiç sevmedim abi, dedim ki inşallah diğer beyaz çıkar. Hani bu çıksın istemedim mesela.
Benim buralara Alihan kes, Allah belanı vermesin. Kes. Bununla bunların hiçbirini koyma. Bunlar hak etmiyor bile buraya çıkmaya Alihan. At şunu Alihan'ı da at. Sen git üzerindekini değiştir önce.
Şu... Niye atamıyorum?
<laughs> O ne lan? Onunla koşamıyor ki normalde.
Ha şöyle.
Aa.
Aa havada. Ay bir dakika, iptal et. İptal et. Öleceğim. Bu böyle değilmiş. Bu böyle değilmiş ya. Hayır, yanlış kullandım. Benim pusmam lazımmış.
Bak bak sizlere bu videoda bir özel hareket daha. Red Zone Challenge arkadaşlar. Patlamaz. İyi bir insan olduğuma inanıyorum artık. İyi bir insan değilsem de iyi bir insan olmaya çalışıyorum ki en önemlisi bu. Siz de iyi bir insan olmaya çalışabilirsiniz abi. Patlamam.
Patladı mı?
Ölmedik arkadaşlar. Şaka şaka.
Patladı mı lan?
<laughs>
Buydu bizim bitmez aşkımız, ah yanar kalbim ellerinde. Yok Bir çare gel gitme, öldüm ben aşkımdan.
yeah.
Yok bir çare gel gitme.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Yarra! Yarra!
Ben kırmızıyı istemiyorum. Hayır. Verme bana bunu. Benim karakterim memesi yok. Meme yapmışsınız ya.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor. Düğmeler zalim oy gelin, zalim zalim zalim.
Yeter!
Ne?
Kanka direkt vur ya, oyunu bitirelim.
Ölmemiş gibi.
Nerede? Kimse yok, kimse yokmuş gibi, kimse yokmuş gibi.
Ne yapıyor
Nerede bunlar?
Ha nerede adam? Nerede ya adam?
Ay sen saklanıyor musun?
adam Yok, son adam nerede?
Sen şimdi
son adam gözükmüyor. Oğlum sizde de mi gözükmüyor?
Oha.
Bende gözükmüyor.
Adam yok, adam yok.
Değil miydi?
Adam yok.
Adam yok.
Lan adam burada değil, adam burada değil.
Heykel pususu yeni bölüm arkadaşlar.
Ne var bu arada? Ne var bu arada? Oğlum adam, oğlum adam hangi, hangi çatıya çıkmış, çatıya çıkmış, çatıya çıkmış, çatıya ayak sesi var, ayak sesi var.
Allah Kanka dur dur. Göremiyorum şu an. Nereye gitmiş olabilir ki? Allah Allah.
Onu görünmediğini sanıyordum.
Bilmiyorum. Allah Allah.
Ben çatıda diye düşünüyorum da.
Nerede ya?
Adam diyor ki ne yapıyor lan bu değişikler?
Kanki sonra...
Adam diyor ki nereye düştüm ben de bunları oyuncu sanardım. <laughs> Gözlerinin önündeki adamı göremiyorlar.
Adam, son adam burada bir yerde olması gerekiyor ama.
Burada çatıda yatıyor olmasın kanka. Çatıda
Çatıda çatıda çatıda. Duydum ben sesini duydum çatıda.
Nerede?
Nerede?
Çatıda çatıda. Çatıda yatan çatıda yatan üstünde.
Çatıyı bombalayın.
Tamam.
At kanka. At kanka. Bomba atıyorum.
Bombalı çatıyı.
Abi sıfır hareket durması çok komik ya.
Attım.
Gözüküyor mu adam?
Abi ölmesi lazım ya.
Çatıda değil o zaman. Çatıda, çatıda değil o zaman.
Attım ben bir tane.
Dördüncü yok yok. Adamların dördüncüsü yok.
Tamam dördüncü yoksa bırak gidelim kanka biz.
Tamam İzleyelim,
Japonya depremlerini mi izleyelim? İzleyelim tamam.
Okey. Abi alan ölecek mi çok merak ediyorum. <laughs>